Herkese selamlar. D G S tercih dönemi içerisinde tercihlerimizi hazırladığımızda dikkat etmemiz gereken bazı başlıkları bugün sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, D G S tercihlerimizi yapacağımız dönemler içerisinde dikkat etmemiz gereken ilk başlık, D G S'de tercihleri puanlarımızla değil sıralama verilerimizi kullanarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü puan dediğimiz sistem sınavın zorluğuna göre, kolaylığına göre, standart sapmaya göre bu gibi verilerle birlikte her yıl değişkenlik gösteriyor. Örnek olarak iki bin yirmi beş yılında üç yüz puan almış öğrenci üç bin sıralama yapmış olabilir. Ama iki bin yirmi dört verisine baktığımızda üç bin sıralamaya sahip olan öğrencinin üç yüz yirmi puan aldığını ya da iki yüz seksen puan aldığını görebiliriz. Hal böyleyken siz puanı gidip bir tercih unsuru olarak kullandığınızda ve Ö S Y M'nin sizlere paylaşmış olduğu minimum maksimum puan tablosuna göre değerlendirdiğinizde şunu göreceksiniz. Siz bu yılki puanınızı aslında geçen seneye göre kıyasladığınızda üç yüz yirmi olarak değerlendirmeniz ya da iki yüz seksen olarak değerlendirmeniz gerekirken kendinizi üç yüz puan olarak değerlendirdiğinizde nitelikli üniversiteleri kazanma imkanınız mevcutken belki bu imkanı kaybetmiş olacaksınız. Ya da kendinizce şu yorumu yapacaksınız. Ben bu puanla bu yıl istediğim bölümü kazanamıyorum yorumunu yapacaksınız. E hal böyle olduğunda ya nitelikli üniversite fırsatı ortadan kalkmış olacak. Yani aslında iyi sıralamayla yanlış bir mantıkla iyi bir üniversiteyi kaçırmış olacaksınız. Ya da ben bu yıl kazanamıyorum yaklaşımıyla birlikte belki tercih yapmayacaksınız. En büyük hatayı yapacaksınız. O yüzden kullanacağımız tek veri sabit Ö S Y M'nin sizlere paylaşmış olduğu sayısal sıralamalarınız, eşit ağırlık sıralamalarınız ve sözel sıralamalarınız olacaktır. D G S süreci içerisinde tercih yaparken dikkat edilmesi gereken ikinci önemli başlığımız ise sıralamaları sabit bir şekilde kalacak gibi değerlendirerek hareket etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın D G S süreci içerisinde yapılan en büyük hata budur. Örneklerle sizlere anlatacağım, süreci daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk önce sıralaması yükselen bölümleri değerlendirelim. iki bin yirmi dört D G S tercih dönemine baktığımızda bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinde dört bin sıralamada kapatan bölümler ve üniversiteler iki bin sıralama dolaylarında kapattı arkadaşlar. Niye böyle bir değişim ortaya çıktı? Sıralamalar neden yükseldi? Genelde bunun yaklaşımı kontenjanlar düştü yönünde karşımıza gelirken doğrusu bu değildi geçen sene. Geçen yıl tercih danışmanlığı sürecimiz içerisinde günlük ortalama olarak üç yüz tane öğrenci kaydı alarak ilerledik ve bu üç yüz öğrenci kaydının neredeyse her gün yüz tanesi bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi ve yönetim bilişim sistemleri tercih edecek öğrenciler de. Bakın günde üç yüz kayıttan bahsediyorum. Üçte biri bu bölümleri istiyordu. Yani bu ne anlama geliyor bizim için? Ciddi bir rekabet vardı geçen yıl bu bölümü tercih edecek öğrencilerde. Geçen yıl neredeyse sayısal bölüm içerisinde iki bin sıralama ile üç bin sıralama arasındaki öğrencilerin tamamı yazılım ve bilgisayar mühendisliği talebi olan öğrencilerimizdi arkadaşlar. Hal böyle olunca bu kadar yüksek bir rekabet oranı ortaya çıktığında yazılım ve bilgisayarın ciddi bir sıralama ilerlemesi gösterdiği durum ortaya çıkmış oldu. Şimdi farklı önemli bir veriden bahsedeyim sizlere. Geçen yıl sayısalda iki bin ve üç bin sıralama aralığında bu kadar fazla yazılım ve bilgisayar Öğrencisi olduğu için farklı bölüm tercih edecek öğrenci sayısı da o oranda düşüktü arkadaşlar. Örnek olarak hemşirelik yazacak öğrenci sayısı iki bin ile üç bin sıralama arasında olamadığı için hemşirelikte devlette minimal bazı gerileme durumları ortaya çıktı. yüzde elli burslu vakıf üniversitelerinde yirmi bin sıralamayla kazanan öğrencilerimiz oldu. Belirli sayısal bölüm tercihlerinde ise sabit sıralamayla kapatılan durumlar ortaya çıktı. Bakın, tercih dönemi içerisinde sadece bilgisayar ve yazılım tercih edecek öğrencilerin göstermiş olduğu başarı grubunun belirli bir alanda toplanması diğer bölümleri dahi etkiliyor. D G S tercih dönemi içerisinde rekabet olgusunun üzerinde bu kadar çok durmamızın nedeni ortaya çıkan bu rekabet unsuruyla birlikte sürecin çok fazla şekilde diğer öğrencileri ve bölümleri de etkilemesidir arkadaşlar. Bir farklı örnek daha sizlerle paylaşayım. Sıralamaların gerilemesi durumuna değinelim. Örnek olarak geçen yıl okul öncesi ve özel eğitim tercihleri çok rahat bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Sıralamaların geriye geldiği pozisyonlar karşımıza geldi. Bir önceki yıl üç yüz sıralamada kapatan yerler altı yüz sıralamada kapattı. Peki bu durum niye ortaya çıktı? Tahmin edin. Hocam kontenjanlar artmıştır, öğrenciler daha başarısız olmuştur diyorsunuz muhtemelen. Değil. Ne oldu biliyor musunuz? iki bin yirmi üç D G S tercih yılında şöyle bir senaryo ile karşılaştık. Geçen yıl yazılım ve bilgisayar mühendisliğine olan talep kadar o yılda okul öncesi ve özel eğitime olan talep vardı. Bizim almış olduğumuz kayıtlarda neredeyse üç yüz kişilik grup içerisinde elli kişilik bir grup okul öncesi ve özel eğitim programlarına talebe olan öğrencilerimizdi. Bu kadar yüksek bir rekabet oranı karşımıza geldiği için de o yıl çok ciddi bir sıralama ilerlemesi yaşanmıştı ve sınava giren öğrencilerde de ister istemez şu yorum oluştu. Ya ben D G S'ye giriyorum, bin sıralama yapıyorum, daha fazla yapabileceğim bir şey yok ama burada çok yüksek bir rekabet var, ben bu bölümü demek ki D G S'den kazanamayacağım yorumunu yapan ağırlıklı bir öğrenci grubu oluştu. Ve bu öğrenciler iki bin yirmi dört D G S'ye girmediler arkadaşlar. Bu öğrenciler iki bin yirmi dört D G S'ye girmeyince ne oldu? iki bin yirmi dört D G S'de çok rahat bir şekilde çok düşük netlerle okul öncesi ve özel eğitimde başarı durumu ortaya çıktı. D G S'de bu şekilde değişik durumlar ortaya çıktığı için süreci dikkatli bir şekilde takip ederek ilerlemeniz gerekiyor. Sıralaması gerileyince bir bölüm dışarıdan hep şu şekilde değerlendirilir. A, bölümün kontenjanı artmıştır, sıralaması ondan yükselmiştir. Öğrenciler başarısızdır, daha düşük net çıkarmıştır, bu yüzden sıralamalar gerilemiştir. Bunların ortaya çıkabildiği gibi sizlere anlatmış olduğum bu değişik durumlarla birlikte de sıralamaları ciddi şekilde belirleyen unsurlar her dönem içerisinde karşımıza gelebiliyor. O yüzden D G S tercih dönemini sıkı bir şekilde takip edin. Biz burada sizlere detaylı videolar da paylaşacağız. Dikkat edilmesi gereken önemli başlıkları tercih sürecinin son gününe kadar konuşuyor olacağız. Bunları iyi takip edin. Yine örnek olarak Telegram gruplarında D G S öğrencileri nasıl tercihler yapacak? Öğrenciler mesela kendi yaşamış olduğu bölgenin dışına çıkmayacak mı? Yoksa İç Anadolu'yu tercih yapacak mesela çok daha ekonomik bir şekilde okumak mı? Yoksa Akdeniz bölgesinde yoğunlaşmış bir tercih var mı?
Bu gibi ilginç verileri toplayarak süreci yürütün arkadaşlar. Bunlar sizin için çok önemli, altın değerinde olacak bilgiler olacak D G S tercih döneminde. Dün itibariyle sınav sonuçlarının yayınlanmasıyla birlikte öğrencilerimizden sık gelen sorulardan biri de hocam sınavda yığılma oldu mu sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Arkadaşlar, yığılma durumu D G S'de sizleri doğrudan etkileyen bir veri değildir. Sizin için önemli olan şey sizin bölümünüzü tercih edecek öğrenciler içerisindeki mevcut rekabet durumunuzdur, mevcut sıralama durumunuzdur. Bugün bin sıralama yaptınız, veterinerlik tercih edeceksiniz. Önünüzde yedi yüz tane veterinerlik öğrencisi varsa bu yıl bölümü kazanamazsınız. Çünkü veterinerliğin kontenjanının yüz olduğunu düşündüğümüzde önünüzde yer alacak yedi yüz kişiyle oradaki yüz kontenjan yedi kere dolmuş oluyor arkadaşlar. Ama sizin sıralamanızın on bin olduğunu düşünelim. Örnek olarak hemşirelik tercih edeceğinizi düşünelim. Sizin önünüzde hemşirelik tercih edecek yüz tane öğrenci mevcutsa bu sefer ne olacak? Siz çok rahat bir şekilde on bin sıralamayla dahi hemşirelik fakültesini kazanabilme imkanına sahip olacaksınız. Dolayısıyla yığılma genel bir sistemi içerisinde barındırdığı için sizin için önemsizdir. Sizin için önemli olan durum sizin bölümünüzü tercih edecek öğrencilerin genel net aralığı ve sizin buradaki başarı durumunuzdur. Bu veriye dikkat ederseniz bu yılki D G S tercih dönemi içerisindeki başarılı olup olmama noktasındaki yorumunuzu da daha güçlendirebilir olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. D G S tercih dönemi videolarını kaçırmamak amacıyla kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.